Daha iyi olanı görüyorum ve daha iyi olduğunu düşünüyorum ama yanlış olanı tercih ediyorum. Ovidus'ta yer alan Medea'nın bu cümlesi Spinoza'nın Etikası'nda tam 3 kez alıntılanır. Çünkü Spinoza, Sokrates ya da Platon gibi düşünürlerin aksine doğruyu bilmenin doğruyu eylemek için yeterli olmadığını düşünüyordu. Hatta bu fikrin uzantılarını Hıristiyanlıkta dahi görürüz. Hazreti İsa ne demişti? Tanrım, onları affet çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar. Kişilerin bilgi eksikliğinden dolayı hata yaptığını veya yanlış eylemlerde bulunduğunu düşünmek bir bakış açısı. Diğeri ise özetle kendi kendimizin kölesi olduğumuz. Tutkularımızdan, dürtülerimizden bahsediyorum. Bizler çoğu zaman bir şeyin yanlış olduğunu bildiğimiz halde onu yapmaya devam ederiz. Mesela benim geceleri bastıramadığım tatlı krizim gibi veya sigara bağımlıları için bu alışkanlıkları gibi. Çoğumuz yalan söylemenin, dedikodu yapmanın, iftira atmanın, kıskançlığın, anneye babaya saygısızlığın en büyük günahlardan biri olduğunu zaten biliriz ama Augustinus'un da dediği gibi Tanrım beni iffetli kıl ama henüz değil deriz. O yüzden bu videoda irade kavramından bahsetmek istiyorum. İrade güçsüzlüğü veya irade eksikliği aslında Antik Yunan'da da filozofların üzerine düşündüğü konulardan bir tanesiydi. Akrasia özetle bir kişinin farkında olduğu halde bu farkındalığına uygun bir şekilde davranmamasını kasteder. Yani özetle bir nevi zayıf iradedir. İşte bu videoda irade güçsüzlüğünün başımıza açtığı dertleri yer yer Spinoza'yı ziyaret edeceğiz ama en sonunda varmak istediğim yer bu kitaplar olacak. Kitabın yazarı Jules Payot, muhtemelen doğru bir şekilde telaffuz etmiyorum çünkü kendisi bir Fransız ve Fransızca aksanlı konuşmak oldukça zor sizin de bildiğiniz gibi. O yüzden ekrana doğru bir şekilde yazıyorum. Yazarın okuduğum ikinci kitabı, diğeri ise inanca dairdi. Ondan da farklı bir içerikte, farklı bir bağlamda mutlaka söz edeceğim. İrade Terbiyesi adlı bu kitapları, bu iki cildi ben Kapı Yayınları'ndan edindim. Kapı Yayınları özellikle dini referansları olan, mesela işte İslam felsefesi, tasavvuf gibi kitapları bulabileceğiniz bir yayın evi ve genel dağıtıcısı bu videonun da sponsoru Tam Adres. Tam Adres sadece Kapı'nın değil, aynı zamanda Alfa'nın da genel dağıtıcısı. Bu yüzden ciddi bir felsefe arşivi var. Hatta Şubat ayında felsefe kitaplarında net %40 oranında indirim var. Eğer felsefe kitabı almayı düşünüyorsanız mesela şu Alfa'nın ünlü serisi Umberto Eco'nun Felsefe Tarihi veya Ahmet Arslan'ın Felsefe Tarihi kitapları gibi sizi indirimden haberdar etmek isterim. Çünkü kitap fiyatları malumunuz ve bahsedilen indirim oranı oldukça yüksek. Ayrıca söylediğim gibi sadece Alfa'nın kitapları yok. Özellikle bizim de bu videoda üzerine konuşacağımız Kapı Yayınları'nın da eserlerine bakabilirsiniz. Tam adreste benim seçmiş olduğum kitaplar seçkisine bakmak için açıklama bölümündeki linki kullanabilirsiniz. Şimdi dönelim şu irade meselesine.
İrade dediğimde siz de bunu her defasında akılla ilgili bir şey olarak mı kavruyorsunuz? Yani Sokrates ve Platon'un söylediği şeye daha mı yakınsınız? Aslında bu aklın yeteri derecede geliştirilmemiş olmasından kaynaklanan bir şey midir? Eğer böyle düşünüyorsanız Pascal sizinle aynı fikirde değil. Çünkü onun zihin ne kadar büyükse tutkular da o denli büyük olur şeklinde bir sözü var. Yani aslında akıllandıkça, aklı geliştirdikçe ya da zihnimizi geliştirdikçe tutkularımızın da o oranda büyüdüğünü düşünürsek ve tutku dediğimizde de her zaman bizim hayrımıza olan şeyler çağrışmadığı için bu tutkuların üzerimizde yaratacağı tahakküm de o derece büyük olabilir diyor Pascal. Buna ben de katılabilirim. Mesela geçenlerde bahsettiğimiz bir düşünür vardı, Marquis de Sade, bir edebiyatçı yazar düşünür kategorisinde onu ele almıştık. Marquis de Sade bence aptal bir adam değildi. Marquis de Sade'ın aptal bir insan olduğunu söylemek çok da doğru bir yorum olmaz sanırım. Kendisi bence şeytani bir zekaya sahipti. Ama sorun da zaten şeytani bir zekaya sahip olması. Yani akıllı olmamız veya çok zeki olmamız her zaman etik davranışlarda bulunacağımız anlamına gelmiyor. O yüzden iradenin güçlü olması demek aklın, zekanın ya da zihnin ehlileştirilmiş olmasından farklı bir anlama daha geliyor olsa gerek. İşte bundan bahsetmeye başladığımızda ister istemez Spinoza'ya geri dönüyoruz bence. Çünkü Spinoza'nın o başyapıtı olarak kabul ettiğimiz etikada varılmaya çalışılan yer aslında duygular felsefesiydi. Her ne kadar o tanrı doğa kavramından başlasa da aslında geometrik bir düzende yapmaya çalıştığı şey duyguların tahakkümünden nasıl kurtulabileceğimiz, nasıl özgürleşebileceğimiz ve tabii akabinde de nasıl neşeli bir hayat sürebileceğimizdi. Özetle şöyle de diyebiliriz. Spinoza'nın varmak istediği yer duygular felsefesi ama onu temellendirmek için sistemi ta en küçük yapı taşından ya da bu noktada en büyük yapı taşından, yani Tanrı'dan başlatıyor. Ve Etika'nın 3. bölümünde duygular konusunu tartışırken Spinoza'nın söylediği bir şey var. Zihnin herhangi bir müdahalesi veya kararı olmaksızın aslında bedenin de pek çok şey yapmaya müktedir olduğundan bahseder. Spinoza gibi düşünürlerde, kısmen Nietzsche gibi düşünürlerde eğer ki biz beden ve zihin kıyası yapacaksak, bu kıyasta geleneksel olarak yaptığımız gibi aklı bedenden çok daha gelişkin bir yeti gibi üste koymak yerine bedenin kendi içerisinde bir bilgeliği olduğu, hatta bu ikilikte aklı da büyük ölçüde belirleyen şeyin fiziksel, bedenli varlığımız olduğu vurgulanır. Ne demek istiyorum? Spinoza'da aslında zihin beden ayrımı dediğimiz bir şey geleneksel anlamda yok. Çünkü biz orada zihinden veya bedenden bahsettiğimizde aslında bir tek aynı olan şeyin iki farklı veçesinden, iki farklı halinden bahsederiz. Her ne kadar bunlar bir tek aynı olan şeyin iki farklı modusu olsa da aslında Spinoza felsefesinde bedenin önceliği vardır. Bunu şu anlamda söylüyorum. Bizler daimi olarak bir oluşun, olayın, karşılaşmanın içerisindeyiz ve her karşılaşmada bazı etkiler alıyoruz, değil mi? Bu durumda bende bir duygulanım oluyor.
Ve bu duygulanım aslında başlangıçta bedenin duygulanımı, yani bedenin almış olduğu etki. Zaten Spinoza'ya göre zihin bedenin imgesi. Yani ben bedenimde almış olduğum bu etkilenim, bu hissetmiş olduğum duygulanımı sonrasında zihinsel bir içeriğe ve ideye çeviriyorum ve örneğin sevinç gibi bir kavramdan söz ediyorum. Bu yüzden bedenin bir duygulanım aracı olduğunu düşünürsek ve aslında bizim dünyasal varlığımızda daimi olarak sürekli bir şeylerle etkileşim içerisinde, karşılaşma içerisinde olduğumuzu düşünürsek, sonrasında bizde bir zihinsel içerik olarak bunu yapmayı istiyorum şeklinde ortaya çıkan fikirlerin temelde nereye dayandığını söylemek hiç de zor değil. Bedene. Yani bizler aslında irademizle yapmak istediğimiz bir şeyi gerçekleştirdiğimizde bile ona dair bir istenç duymamızın arkasında yatan yeti mantık değil, aslında duygulanımlar değil mi? Yani belirlenimler. Bu yüzden Spinoza'da özgür iradenin olmadığından söz etmiştim. Eğer daha önce Spinoza videolarımı izlemediyseniz şu anda ekranın sağ köşesinde çıkan işarete tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz. O yüzden şöyle diyerek toparlayalım. Spinoza'da insan krallık içerisinde bir krallık olmadığı için nasıl ki evrende bir belirlenim varsa, her şey bir sonraki üzerinde bir etki yaratıyorsa aynı şekilde insan da daimi bir belirlenim altındadır. Ama bu demek değil ki bizlerin kaçınamayacağı bir kukla olma kaderi var. O ancak bu belirlenimlerin, yani duyguların farkına vararak, temelde onların altındaki o sistemi görerek duygulardan özgürleşebileceğimizi söyler. Burada mutlak bir özgürlükten bahsediyorsak aslında bu Tanrı doğa için bile geçerli değildir. Çünkü Tanrı doğa da zorunlulukla yaratır. Kastettiğimiz şey biraz antik Yunan'daki anlamını da çağrıştırırcasına aklın ehlileştirilmesi, farkındalık geliştirmek yoluyla duyguların kaynağını görmek ve öylelikle onların baskısından kurtulmak. Jules Payot'un eseri de Spinoza'nın etikası gibi irade meselesine odaklandıktan sonra irademizi nasıl geliştirebileceğimizi anlatıyor. Eğer ki Spinoza'nın tanımlaması size çok teorik ve felsefi geliyorsa bir de buna bakalım. O da mücadele etmemiz gereken iki büyük düşmanımız olduğunu, bunlardan bir tanesinin tembellik, diğerinin ise arzularımıza, nefsimize düşkünlük olduğunu söyler. Aslında tembellik ve nefse düşkünlüğün temelinde ortak bir kavram var sanırım. Arzu değil mi? Arzuların egemenliğinde olmak. Yani tembelliğe yol açan başka başka faktörlerden de bahsedebiliriz. Şimdi bir psikoloji konuşmasına girmeyeceğim ama ben bu noktada dürtüsel arzularımızla olan ilişkimiz ve onları nasıl ehlileştirebileceğimiz üzerine gideceğim. Payot diyor ki iradeyi terbiye etmek, kişinin kendi potansiyelini gerçekleştirmesi, yaşamında başarı elde etmesi ve en önemlisi esenlik sağlamasının yegane koşuludur. Çünkü insanlar kendilerini alıkoyamadıkları arzularının kölesidir der ve bizler kendimize sandığımızdan daha çok yabancıyızdır.
İşte tam da bu yüzden bütün başarısızlıklarımızın nedeni tek bir nedene dayanır: irademizin zayıflığı. Şimdi bu noktadan sonra güçlü bir irade sağlamanın aslında böyle tek seferde başarılı olunabilecek bir şey değil, adım adım çabalayarak inşa edilmesi gereken bir süreç olduğunu söyler. Ve kitabın en önemli vurgularından bir tanesi kimsenin hak etmediği sürece özgür olamayacağı. Bu kısım bence Spinoza'nın felsefesine de çok uygun. Özgür bir şekilde doğmuyoruz. Kendimizi eğittikçe, ehlileştirdikçe bu katı belirlenim dünyasında kendimize özgür olabilecek küçük bir aralık yaratıyoruz demektir. Özgürlük zaten başlangıçta sahip olduğumuz bir şey değil, adım adım eylemlerimizle yolun sonunda ulaştığımız bir şey. Bu yüzden kendimize hakim olarak irademizi güçlendirmek konusunda verdiği en önemli örnek çok basit bir şekilde alışkanlıklar. İşte bu kısımda bana Aristoteles felsefesini anımsatıyor. Çünkü Aristoteles felsefesinde de karakter erdemleri dediğimiz bir şey vardı ve karakter erdemleri yapa yapa edindiğimiz şeylerdi. Ne demişti Aristoteles? Ev yapa yapa mimar, kitara çala çala kitaracı olunur. Mükemmellik bir şey değil, bir alışkanlıktır demişti. Jules Payot'un da önerisi benzer bir şekilde. İrademizi terbiye etmenin en önemli yolu kendimize günlük vazifeler belirlemekten geçer diyor. Bu sayede başlangıçta birkaç saat boyunca sarf ettiğimiz çaba zamanla alışkanlıklarımız haline gelir. Hani çok popüler bir kişisel gelişim kitabı var, Atomik Alışkanlıklar diye. Aslında günde 5 dakika, 10 dakika yaptığımız şeylerin birikerek sonrasında nasıl büyük bir dağ haline geldiğinden söz ediyor. Yani bir şeyi hayatınızda yapmayı, başarmayı düşünüyorsanız bu master tezi yazmak da olabilir. Bir oturuşta muazzam bir çaba sergilemekten ziyade ufak tefek ufak tefek adımlarla onu sürekli hale getirmek. Yani Aristoteles'in deyimiyle karakter erdemleri haline, huy haline getirmek. Bu yüzden irade terbiyesinde benim altını çizdiğim en önemli cümlelerden bir tanesi, insanlar geleceklerine değil, alışkanlıklarına karar verir cümlesiydi. Ve aslında alışkanlıklarımız da sonrasında geleceklerimizin ne yönde olacağına karar vermiş oluyor, değil mi? Biz doğrudan geleceğe yönelik bir plan yapmaktan ziyade başlangıçta alışkanlıklarımızın ne şekilde olması gerektiğini planlamalı ve sonrasında bunları karakter erdemleri haline getirmeliyiz. Çünkü bu huylar birikerek bizim geleceğimizi yaratacak olan şey. O yüzden basit bir örnek olarak eğer ki kitap okuyan birine dönüşmek istiyorsanız buradaki hedef şu kitabı bitirmek değil de düzenli olarak kitap okuyan birine dönüşmek. Bir kitabı okumak değil, okuyan birine dönüşmek. Yani her defasında hedeflerimizi sonuç odaklı olmaktan ziyade karakter, huy, alışkanlık bağlamında dönüştürdüğümüz bir sistemden bahsediyoruz. Ben de eskiden to do list yapardım. Şu işi bitir, bunu buraya götür. Hep böyle tek bir hedef odaklı cümleler yazardım. Bunu yapmak yerine sonrasında aslında Google takvimdeki daha büyük bir plana geçtim.
Ve orada çalışma araları tasarladım. Time boxing tekniği içerisinde 9 ile 11 arasında mesela işimi yürütmek için yapmam gereken teknik işleri yaptığım bir kısım olarak tasarladım. Dolayısıyla günde 2 saatlik yapılan şey aslında benim bir alışkanlığım haline geldi ve to do liste hedef odaklı yazmış olduğum şeyler listesinin de çok da bir anlamı olmamış oldu. Çünkü diğer türlü hedef odaklı bir liste yaptığımda, hani o iş bazlı şunu bitir, şunu götür şeklinde devam ettiğimde o listenin varlığı bile bende bir stres kaynağıydı. Ama düzenli olarak zaten bu işleri yaptığım bir aralığı kendi zamanlama planıma koyduğumda bu defa artık ben bu işleri yapmayı alışkanlığım haline getirmiş oldum. O yüzden özetle şunu söyleyebiliriz. Ancak büyük bir mücadele vererek özgürlüğümüzü kazandığımızda gerçekten özgür olabiliriz. Bütün dürtülerimiz Spinoza'nın da söylediği gibi her zaman bizim lehimize olacak şekilde çalışmıyor. Kimi zaman mükemmeliyetçilikten, kimi zaman başarısızlık korkusundan erteleyebiliyoruz mesela. Tabii ki de bunun psikoloji literatüründe onlarca açıklaması var ama doğru olduğunu bildiğimiz halde yapmamız gereken şeyleri neden yapmadığımızı düşündüğümüzde irademizi terbiye etmekten kaçınamayacağımızla karşı karşıya kalıyoruz. Ben burada hep çalışmak bazlı örnekler verdim ama bu basitçe yalan söylemek konusunda bile kurgulanabilir. Kendinizi daimi olarak birilerine yalan söylerken buluyorsanız o noktada kendi kendini gören bir gözmüş gibi kendinizi yakalamak ve her defasında kısa aralıklarla belki de küçük hedeflerle birlikte kendinizi durdurmak. Çünkü irademizin yeterince güçlü olmadığı bir noktada dürtülerimizin oradan oraya çekiştirdiği bir kukla olmaktan öteye gidemiyoruz. Ve bu kukla hayatını gerçekten kendimizin yarattığı bir hayat zannediyoruz. O yüzden bu videoyu kapatırken Spinoza'nın Etikasını herkes okusun diyemeyeceğim belki ama irade terbiyesinin okunması gerektiğini düşünüyorum. Ben hem çok keyif aldım hem de çok fazla not aldım. Sizin de verimli bir okuma deneyimi yaşayacağınızı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.